Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Umarım iyisiniz, iyi vakit geçiriyorsunuzdur. Tekrardan bir Marvel Rivals videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Marvel Zombies üzerinden devam ediyoruz. Blade'le normal bölümü tamamladık. Şimdi zor bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Hadi oyuna geçelim. Evet, geldik.
I'll take zombies over vamps any day.
Abi kırmızı kartlara odaklanın. Bir de verilen hasarlar gelirse menzil atışları da güzel oluyor.
These zombies have been corrupted by chaos magic.
Bunu da al, bunu da al. Tamam.
Vanquish them!
Başlayalım. Hadi.
The hunt is on.
Ama başlasın, doğru söylüyorum Blade. Kan emici vs et yiyenler. Hadi boşu boşuna kılıç sallatma bize.
Taste cold steel.
Gel abi.
I sense more zombies near the Baxter building.
Hı. Şu ay gücünü alalım. Başlangıçta verdi.
Eliminate them!
İlk elde onu geç. Aa, saldırı menzili geldi. Güzelmiş. Seçeriz bir sonraki bölüm. Hı.
Taste cold steel. Taste cold steel.
Hadi burada herkesi öldürdüm. Daha gelen yok mu? Şu patlayanlara fazla yakın mesafe durmayın. Öldüler mi? Bak.
A trail of chaos magic leads forward to a cellar of tomes and scrolls.
Kendilerine sarılıp patlamaya başlıyorlar. Hani Blade yakın dövüşü olsa da ne kadar? O patlayanlar bize çok yaklaştı mı? Patladılar mı? Hatta kabus 3'te kabus 4'te göreceksiniz. Abi canımızı okuyorlar. Yani tam maçı kazanacağımızı dediğimiz yerde onlar yüzünden ölüyoruz. Şunları da al. Verilen hasarı da al. Gel. Hemen gelsinler. Hemen gelsinler arkadaşlar.
Safe travels, adventurers!
Oğlum ne oldu lan? Vallahi oyunda kasma yapıyor. Böyle olmaz. Ya ölürsem kasma yüzünden öleceğim büyük ihtimalle. Patlayın orada. Hı. Hadi bakalım. Kızma kızma kızma.
Slice and dice.
Allah kızgın boğalar gibi hazırlık alıyor. Hadi.
A powerful surge of chaos energy has washed over Grand Central Station. My avatar shall clear the path for you.
15. Atlas verilen hasar. Atlas maksimum can. Kızıl'da verilen hasar. Tamam gel.
I'm cutting in.
The zombies are draining my essence. Protect my spirit.
Slice and dice.
Oğlum çok hızlı hareket ediyorlar bunlar ya.
I'm cutting in. Vengeance in Spectre's name!
Abi komşudan uzak durun. Sizler de gelin.
Taste cold steel.
Yok oğlum öyle uzaktan darbeyle. Gel gel gel.
Taste cold steel.
Well done. Now you are free to investigate the powerful energy in the Grand Central Terminal lobby.
Maksimum can, atlas kılıç hasarı, verilen hasar, can çalma oranı da güzel.
Taste cold steel.
Biz hemen direkt şeye gidelim. Burada unuttuğumuz var mı? Var bir tane jeton. Bir tane jeton jetondur kardeşim. Geride bırakılmaz.
Taste cold steel.
Evet. Namor gel. Gel aslanım.
The former king of the seas has fallen to the dead. Beware, Namor!
Göster. Hadi.
Taste cold steel. Taste cold steel. Taste cold steel. Slice and dice.
Hadi Namor. Korkaklık etme. Kendin gel.
Taste cold. Vengeance in Spectre's name!
Sıkıntı yok. Yani Spectre'ın atışı fazla atış vermiyor. Hayır, Q yeteneği pardon. Spectre'ın adıyla diyor. Dizide Spectre öldüğü için yani orada onu göremedik.
Slice and dice.
Dizinin inşallah ikinci sezonu çıkar. Hızlı bir şekilde uzatmalara varmadan yayınlanırsa çok güzel olur. Evet. Şurada kalkan yapmayı deneyebiliriz belki. Korunma amaçlı.
Slice and dice.
Yapsın gene bir. Dur bakalım. İşe yarayacak mı? Yok, gene işe yaramıyor. Kurtarmıyor. Biz saldırımıza devam edelim.
The battle has drawn hordes of enemies here.
Evet.
Prepare yourself to take them out.
Verilen hasar, kan çalma, menzil, verilen hasar. Evet, biraz daha güzel kırmızı kartlar gösterirsen bize çok güzel olacak. Hadi bakalım. Gelin abiler.
Vengeance in Spectre's name!
Onlar bana doğru gelsin. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin.
Taste cold steel.
My essence is partially restored. I shall clear the rear zombies. You must regroup at the forward position.
I'm cutting in.
Hadi.
Just a touch more moonlight. Stay calm and proceed to the rendezvous point with caution.
Taste cold steel.
Patlayanların hasarları şu an çok büyük değil ama ilerleyen bölümde bizi bayağı bir bastıracak. Yani bizim için
Taste cold steel.
ölüm kalım meselesi orada. Hani siz gittiyseniz tamam, ben şuraya açacağım.
I'm cutting in. Vengeance in Spectre's name!
Evet, bir Q yeteneği basalım. Abi bir aşırı kasma var, onun farkındayım. Neden oluyor onun da farkında değilim.
Taste cold steel.
Hadi bakalım. Bir kasma var ama neden olduğunu bilmiyorum.
I can sense traces of the Queen of the Dead's energy. The truth lies close, deep within the underground theater.
Maksimum can. Verilen hasarlar bu sefer çok güzel kart vermedi. Bu sefer çok güzel kart vermedi.
I'm cutting in.
Evet. Araya giriyorum. Hadi.
A zombie onslaught. This must be a trap. Destroy the undead swiftly, or more will surely swarm in. Cleared at last.
Hı hı.
Proceed to Avengers Tower. I sense the Queen of the Dead's magic coalescing there.
I'm ready for whatever that witch throws at me.
Evet konuşuyor. Menzil hasar da verdi. Zaten bu saatten sonra seçenek yok.
I'm cutting in.
Hı hı.
Vengeance in Spectre's name!
The Queen of the Dead in the rotting flesh.
Buradayım ben. Gel.
Her at all costs.
Yok canım. Nereye gittin?
I'm cutting in!
Oğlum.
Vengeance in Spectre's name! Slice and dice! Vengeance in Spectre's name!
Ortaya geç hemen. Biz seninle işimizi bitirdik sayılır. Bak. Dönen kesi alamadık ya. Dönen kesi kartı gelmediği için.
Slice and dice! Vengeance in Spectre's name!
Oğlum vallahi bak.
Vengeance in Spectre's name!
Ama bu da kolaydı. Arkadaşlar hazırlan bölümüne tekrar giriyorum. Yetenekler bu şekilde. Aynı şekilde geliştirdiğimiz gibi hiçbir şey değiştirmedik. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.